Arkadaşlar bugün size çok güzel bir tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz. Arkadaşlar burada e, bahçe domatesimiz var. Renginden de belli olur. Yeşil biberlerimiz var. Bir tane kapya biberimiz var. Şimdi önce bunları çok ince bir şekilde doğrayarak işe başlayacağız. Bir tane de büyük boy soğanımız olacak. Malzemeleri sırasıyla e, söyleyeceğim, göstereceğim. Bunu ister zırhta çekebilirsiniz, ister robotta, isterseniz elinizde doğrayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Bir tane de arkadaşlar kapya biber doğruyoruz. Soğanımız da çok ince olacak. Arkadaşlar soğan doğrarken dikkat edin. Benim gibi gaza gelmeyin. Hemen şöyle domateslerin baş kısımlarını bir alalım. Hemen bir tutam da maydanoz. Mübarek turşu işi gibi koktu. Doğrayacağımız malzeme bu kadar. Hemen bütün malzemeyi şöyle bir süzgecin içine alıyoruz. Arkadaşlar burada e, sebzelerin suyu bir süzüle dursun. Kabımızın içine bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı da biber salçası alıyoruz. Şöyle domates salçasını yarım tatlı kaşığı daha attım. Hemen şöyle bir fincan zeytinyağı döküyoruz. Tabii göz kararı döküyorum da ben, siz ortalama bir fincan dökün. Yarım sıkılmış limon suyu.
Yarım fincan nar ekşisi. Arkadaşlar e, nar ekşisi bu şekilde konsantre ise siz fazla dökmeyin. Sonra başınıza bela olur. İstediğiniz lezzeti elde edemezsiniz. Sıvı nar ekşisi ise yarım fincan dökün. Konsantre ise bir yemek kaşığı yeterli. Bir buçuk tatlı kaşığı kuru nane. Tepeleme bir tatlı kaşığı pul biber. Bir tatlı kaşığı karabiber. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber. At at bitmiyor. Bir tatlı kaşığı da sumak attık. Şimdi bunu şöyle güzelce bir çırpacağız. Arkadaşlar tuzu unutmuşuz, hemen tuzunu da atalım. Bir tatlı kaşığı tuz. Sanki e, tuzu komşu gelip atacak içine. Karışım hazır. Şöyle bakın, hiç de suyu çıkmamış. Eğer biz bunu robottan çekseydik e, yarısı suya çıkardı. Ezme deyince insanlar sanıyor ki domatesi, biberi, maydanoz içine kattığım malzemelerin hepsini ezince ezme oluyor. Aslında öyle değil. Hemen ezmemizi bir dolduralım. Arkadaşlar ortalama bu ezmeyi bir, bir saat kadar e, dinlendirmemiz gerekiyor. Domatesin, e, soğanın asiti o kadar yüksek ki bir saat dinlendiği zaman ne yapar? Domatesin, soğanın asiti içindeki bütün malzemeyi öldürür. Baharatlar içindeki malzemeyi öldürür. İnanılmaz derecede bir yumuşaklık sağlar. Eğer biz bunu robottan çekmiş olsaydık ne olacaktı? Bütün kabuklarını atacağı domatesler ezileceğiydi. İstediğimiz gibi bir görüntü elde edemeyecektik. Hemen şöyle bir gösterelim. Ee, bunu kesinlikle dinlendirmemiz gerekiyor. Tarife birebir uyarsanız kesinlikle mahcup düşmezsiniz. Sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Tek yapmanız gereken Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Mutlaka karşınıza çıkar. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.